Ամէն։ Հայր մեր, որ
երկինս ես,
Սուրբ
եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր։ Թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր մեզ ի փորձութիւն,
Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յիշատակն արդարոց օրհնութեամբ եղիցի, Տէրը ի հոգին լուսաւորէ, իր ընտանիքին եւ մերձաւոր պարագաներուն Սուրբ Հոգիով մխիթարութիւն պարգեւէ։ Ամէն։
250 Ermeni aydın tutuklanarak ölüm yolculuğuna çıkartıldı. Sonraki süreçte yaşadığımız coğrafyada yüz binlerce Ermeni sistematik bir şekilde yok edildi. 101 yıl önce Ermeniler kendi güvenlikleri için yalnızca göç ettirilmişti. Sevag'ın başına gelenler ise yalnızca şakalaşmadan ibaretti. Gerçek ise ayan beyan ortada. 101 yıl önce başlayan bir Ermenisizleştirme politikası 5 yıl önce Sevag'ın katledilmesiyle kendini yeniden gösterdi.
Ermeni kelimesini küfür sayan karanlık, bir bebekten bir katil daha yaratıp Sevag'ı aramızdan aldı. Tıpkı soykırım gibi Sevag'ın da kasten öldürülmesi inkar ediliyor. 5 yıldır takip ettiğimiz davalar adeta bir yıldırma politikasına çevrildi. Fakat biz yılmayacağız. Sevag için, Hrant için, 1915'te katledilenler için, bu topraklarda ezilmiş, sürülmüş, katledilmiş, hor görülmüş insanlar için adalet gelene kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Burada bizimle olduğunuz için teşekkür ederim.
Sevag Balıkçı'nın anısına. Sana uzanan eller kırılsın. Bu toprağın kökleriydin Sevag'ım. Bitsin bu kavgalar, sular durulsun. Anadolu rehberiydin Sevag'ım. Bitmeyen davanın mağduru sensin. Analar gözyaşı, kalplerde cansın. İnsanlık ölmüş, bu dünya yansın. Gözyaşları kurumuyor Sevag'ım. Kimler nemalandı senin naaşından? Kaç papatya soldu mezar taşıyla? Ani göçüp gitti gövde başıyla. Garebetler öksüz kaldı Sevag'ım. Tohum diye ektik seni toprağa. Dal kurudu, döndü sarı yaprağa. Diriliş gününde kalkıp bir daha mahşerde adalet dile Sevag'ım. Nice yıllar geçti, biz hâlâ burada. Kavrulduk, kül olduk ateşte, korda. Balıklı'da Hrant, sen ise burada. Arıyoruz adaleti Sevag'ım.
Yapalım istersen.